Oo Su Hanım kalkmışsınız. Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin.
Evet, kavga ederken niye video çekmeye başladın?
<laughs>
Güleyim diye mi? <laughs> Sinirliydim.
Gülüyorsun işte bak. Nasılsın bu sabah?
İyiyim, sen nasılsın inşallah?
Ben de iyiyim.
Buralarını böyle değildi gece değil mi? Çöplük olmuş.
Çadırımızı topluyoruz. Evet, bayağı kirli.
Nasıl yapmışlar anlamadım.
Bilmiyorum. Belki süpürmüşlerdir, sonra alacaklardır.
Yok ya, her yerde var. Ah, bu sabah pazar sabahı.
Pazar mı bugün?
Pazar değil mi? Pazar bugün.
Ha.
Pazar kahvaltısı yapacağız.
Vay. Ne yiyeceğiz?
Menemen yiyeceğiz.
Vay.
<laughs> Kahvaltımız hazırlanıyor. Tuna Nehri yine yanımızdaymış. İkimiz de şimdi gördük. Berkay da çadırı topluyor. Hey! Dünden beri Berkay'ın da baş ağrısı geçmedi. Şimdi yemek yiyip onun ağrı kesici içmesi için uğraşıyoruz bir an önce.
Demek bugün pazar ha?
Evet, pazar kahvaltısı yapıyoruz.
Bekle sen pazar. Bugün çarşambaymış.
Çarşamba mı?
Ya.
Video günleri ya.
<laughs>
<laughs> Takvimimiz tamamen YouTube'a göre ayarlı. <laughs> Onu da mı karıştırıyoruz hep?
Oo, sarımsaklı hem de.
En çok da bu uğraştırıyor yani. İnce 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 ince. Vardır bunun kolay bir yöntemi. Kızlar.
Makinesi var.
Söyleyin ya da erkekler. Erkekler çok bilmez. Belki aşçı erkek çıkar.
Niye içinden konuşuyorsun?
İçinden konuşuyorum çünkü kızlar dedim diye kendimi kötü hissettim. <laughs> Dört çok be.
<laughs>
Çok bence be.
Ben bilmem. Tamam, üç yap o zaman.
Gel bak sana ne göstereceğim yakın. Geçen gün kızartma yaptık ya.
Yakmışsın kendini.
Yağ sıçradı her yerime. Ben de geçen koluma bakıyorum böyle.
Tebrik ediyoruz buradan hep birlikte seni.
Diyorum ki ne olmuş benim koluma ya diye.
Hazırmış kahvaltımız.
Evet. Son bir karıştıralım.
Artık yiyebiliriz.
Çok güzel değil mi?
Yanına bir de salata var işte. Başka da bir şey yok.
Ya başka bir şey olmasına gerek yok ki.
Peynir olsaydı güzel olurdu.
Yumurta var, domates var, bir kırmızı biber, yeşil biber, soğan, sarımsak.
Öf, peynir bir de yanına siyah zeytin olsaydı.
Peynir olsa güzel olurdu ama peynir bulamadık biliyorsun. Şimdi Lidl'a gideceğiz. Orada artık bulup alırız belki ama bozulur mu yarına bilmiyorum ben.
Bozulur. Çok sıcak oluyor gündüzleri.
Çayımızı da erkenden kaynattık. Şimdi tekrar kaynatacağız.
Soğudu çünkü ama çok soğumadı yine de, iyi durumda.
Hızlı kaynayacak.
Hızlı kaynayacak, evet. Yanımızdaki evden rica ettik bulaşıkları yıkamak için.
Ev değil burası, restoran.
Restoran mı? Ama burada yaşıyorlar aynı zamanda çünkü bak mayolar falan da var.
Evet.
Arka tarafı ev, ön tarafı restoran sanırım. Genelde böyle rica ediyoruz çeşme bulamadığımızda. Bu da içilebilir bir suymuş. Durum bu. Konuş bakalım Trakyalı, nereye geldin?
Lidl'a geldik be ya.
<laughs>
Romanya'da da Lidl bulduk.
Lidl'ı bulunca keyfin yerine geldi.
Tabii.
Kendini modern hissediyorsun <laughs> sanki biraz.
Biraz.
<laughs> Kendimizi tek modern hissettiren şey Lidl değil mi bu turda?
Lidl var.
<laughs> Berkay'ın en sevdiği şey bunlara bakmak. <laughs> Türkiye'de de böyle.
Aha, elli sent oldu. Ama küçüğünü alalım.
Hmm. Geri alamıyorum işte şimdi. Doldurmayı hedefliyor gibisin o şeyi, sepeti.
Yok canım, o kadar yerimiz var.
<laughs> Hani motor kadar.
Sepeti arkaya bağlarsak olur.
<laughs> Bence olur, sıkıntı yok. Bu niye açmıyor? Ha.
Sen oradan git.
<laughs> Gidemedim. Plata yazanlar normal suymuş. iki litreliklerden sadece bu var. Bu da iki ley. Yani elli sent.
elli sent.
kırk beş sent falan. Alacağız yani, yapacak bir şey yok. Hem de sağlam şişe al iki tane. Bir şey aldık. Islak mendil zaten ihtiyacımız oluyor. Bu, ar- bu arada e, gelirseniz gezdiğimiz birçok ülkede olan bir marka ve gerçekten Johnson's Baby kadar iyi ve fiyatları da uygun. İki tane donut aldık, canımız istedi. İşte elma, muz, erik. Öğle yemeğini meyveyle geçiştireceğiz. Akşam da ton balığı yiyeceğiz. Ton balığımız için ekmek de aldık. Bir de Nutella. <laughs> Zaruri ihtiyaç. Yalnız beklediğim sıraya bakın. Gerçekten her kasada böyle sıra var. Berkay sen sıra bekle, ben içecek falan alayım dedi. O gezmeye devam ediyor. Ben de sıradayım. Litrelik mineralli su istemiş. Onu getirmelerini bekliyor. Bu arada soğuk su dolabı yokmuş. Ay, soğuk içecek dolabı. İçecek almadı o yüzden. Onları beklerken ben de sıra geldi bana. Sürekli bir arkamdakine yer vererek. Buldun mu? Heh, iyi. İyi ki vermemişim yer. Bir arkamdakine verdim, ona da vermesem olurmuş yani.
Evet.
<laughs>
Hadi çıkar.
Motorumuzu park edebilecek güzel bir yer bulduk. Keşke önüne kadar çektirseler. Hı?
Çektirmiyorlar ama. Direksiyonu da kilitleyelim mi? Demesek de olur da işte.
<laughs> Direksiyonu kilitliyorsun, kasklar montlar daha pahalı yani üstünde.
Değil. Demiş olmak için kilitliyorum.
<laughs>
Her yerde polis var, ne olacak?
Evet, şurada polisler var. Ya motoru alıp gitmeye cesaret eden. Ama kaskları arabaya atmak çok zor değil orada yani. Hem pansiyon satıyor hem Romanca konuşuyor. Bari İngilizce konuş. Hey hey. Zım zım zım. Şuraya bak.
Bunlar her yerde, her yer.
Her yerde her şey farklı.
Hepsi aynı.
Doğru söylüyorsun. Hepsi aynı. Farklı olsa keşke.
Farklı olanlara bakıyoruz zaten.
Yalan söyleme, sen hiçbirine bakmıyorsun. <laughs>
Sen bakıyorsun benim yerime.
Allah Allah. Of, çok büyüleyici değil mi ya? Nasıl yapmışlar onu ya?
Bir de en üstte bir adam var bak.
Ha evet, adamı şimdi gördüm. Gördünüz mü adamı? Bilet almadan oraya gidersek belki bilet oradan alınmıyorsa tekrar döneceğiz mi?
Bence şuradan alınıyor. İçeriden. Sıra bekliyor herkes bak.
Sıra bekle, bilet alma sırası mı yoksa içeri girme sırası mı?
Bence bilet alma sırası.
Hadi gidelim o zaman. Tam otuz leymiş, öğrenci beş leymiş.
<laughs> Çok fark var arada.
<laughs> Altı kat yani.
dört nokta kırk beş bir euro ediyor.
Yani bir euro vereceğiz muhtemelen.
Evet yani bir, bir buçuk euro falan.
Euro verirsek. Ama bizim leyimiz var galiba, değil mi?
Neyimiz var evet.
Ley vereceğiz.
Bozdurduk.
Bence iyi yani.
Sıra bekliyoruz şimdi.
Böyle bir yer için. Ben tahmin ediyordum on euro falan.
<laughs>
bir euro. Bir şey değil. Romanya bu konuda ucuzmuş ama marketler aynı diğer ülkelerle.
Evet, benzin pahalı biraz.
Benzin çok pahalı. İçkiler Sırbistan'dan pahalıydı.
Ucuz değil yani.
Kalenin bahçesinde bir tane kuyu var. Bu kuyu üç tane Türk tutsak tarafından şöyle bir teklif sunulmuş onlara. Ee, bu kuyuyu yaparsanız sizi serbest bırakacağız. Onlar da tabii buna inanıp kuyuyu on beş yılda emekleriyle yapmışlar ve e, kuyunun bittiği tarihte de onları serbest bırakmak yerine öldürmeyi tercih etmişler. Gerçekten o kuyuyu da buradan çıkınca görmek istiyorum ben şu an. Çok etkilendim. İçeriği bir göstermek istiyorum.
Gösterelim.
Bu işkence odalarından biri. Gerçekten insanları bu şekilde bağlıyorlarmış. Onun açıklaması da burada yazıyor. Hapishanenin odalarından biri. Yani burası bir hapishane değil, işkence alanı bence. Daha ilk girdiğimiz yer.
Devam edelim. Başka bir salondayız şu anda. Burada da şövalyelerin ve askerlerin kullandığı kıyafetler ve ekipmanlar sergileniyor.
İşkence alanı. Aynı zamanda bu kale dünyanın on masalımsı top onda yer alan bir şeymiş. Yani dünyadaki on güzel kaleden birisi burası olarak seçilmiş. Gerçekten o yüzden çok büyülendik burayı görünce. Ama içerisi insanın canını sıkıyor biraz.
Şimdi su kuyusuna geldik.
Ay ben çok kötü oldum ya.
Burada da açıklıyorlar.
Bu çok kötü gerçekten, inanamam. Ya on beş yıl şurayı kazmışlar. on beş yıl ya. Sonrasında da öldürülmüşler. Böyle bir şey olabilir mi ya? O az önce içeride gördüğünüz bir adam vardı, böyle çektik. O da Osmanlılara karşı kuşatmak üzere görevlendirilmiş bir adammış. Ve sürekli Osmanlı'yla savaş halindeler zaten. Bu kale e, kazandığı takdirde Osmanlı'dan zaten bu insanları, Türkleri alıyor. Ve burada işkence yapıyor. O aletleri gördüğünüz şeyler aslında Osmanlı'nın askerlerine yapılan işkence aletleri. Burada bir açıklama yok ama buranın kralın odası olduğunu tahmin ediyorum. Yatak odası.
Orijinal eşyalar, kıyafetler. Gerçekten böyle müzikler çalıyormuş. Ve yatağı.
Mattia Corvin. Galiba odanın sahibi.
Burası da başka bir oda. Yine o dönemden kalma bir sürü kıyafet, eşya. Hepsi burada. Şuna baksana ya.
Çok, çok ilginç bir yermiş burası.
Hiç bu kadarını beklemiyorduk.
Evet, beklemiyordum.
on üçüncü bölüme geldik.
Akıl almaz aletler. Bir insan bir insanın üzerinde bunları nasıl kullanır ya?
Bunları bence üzerinde kullanmak için değil de şey için, ee, o zincirleri falan yapabilmek için kullanmışlar.
Ya az önce bağladıkları adamı görmedin mi?
Tamam işte o zincirleri bunlarla yapmışlar bence.
Bence işkence görüyorlar. Zaten o kuyuyu yaptırıp öldürmek de işkence ki yani on beş aletleri miymiş?
Evet öyleymiş. Kolundan bacağından bağlayıp gerdiriyorlar. İşte burada baltalar maltalar var.
İğrenç.
Burada da filler üstüne oturtmuşlar. Şurada çark var. Ee, çarkı çeviriyorlar ve sıkışıyor.
Şurada da bir çarka bir sürü insanı bağlamışlar.
Sıkıştırıyorlar.
Evet, müzemizin sonuna geldik. Çıkıyoruz artık.
Hadi bakalım. Gidiyoruz ama
Yeniden mi başlıyoruz ders?
çok ciddi yağmur geliyor.
Şu anki önceliğimiz o zaman... Gerçi saat çok erken ya. Kalacak bir yer bulalım diyecektim de saat çok...
Yani çok da erken değil, dört falan.
Gerçi evet, biz bir de hareket edince... Son bir şöyle göstereyim. Şimdi önceliğimiz ıslanmamak. Anlat bakalım.
Kaskın vizörü kırıldı.
Ha. Vizörün şu kenarları, şu dişler kırıldı. Tutmuyor.
Nasıl kırıldı derseniz şu kenardan düştü.
Hep ben olmadığım zamanlarda düşüyor bu kasklar zaten.
Rezalet.
Ha, logosu da düşmüş.
Şu hale bak ya. Bir saatte kendimizi toparladık.
Yağmur da durdu ama kara bulutlar hala tepemizde. Umarız gece yağmaz.
Buradayız. Zaten biliyorsunuz.
Şimdi kamp kuracağımız yere gidiyoruz.
Gelince de çektik. Bulduk bir yer.
Evet.
on kilometre şeyden bulduk. Park for Night'tan değil mi bulduk?
Hı hı.
Oraya gideceğiz.
Bir nehirin kenarında yine. Güzel bir yer. Free'ymiş bu arada. Ee, zaten Google Maps'e de şey yazıyor. Ücretsiz park alanı yazıyor.
Hı hı. Gayet de şey böyle yeşil ve nehir kenarı çok iyi.
Çok güzel bir yer.
Yani görüntüleri çok iyi.
Umarız çamur değildir.
<laughs> Bir de umarım yağmur yağmadan oraya varıp çadırımızı kurabiliriz. Çünkü çadırımız su geçiriyor.
Aynen öyle. Tenteyi bir hemen germemiz lazım.
Kurarken evet hemen gelmemiz lazım. Onun dışında çok çok mutsuzduk ama bir, bir saat önce yani öl, ölüyorduk.
Keyfimiz yerine geldi ama toparlandık.
<laughs> Mahvolmuştuk.
Şimdi iyiyiz.
Şimdi iyiyiz, evet.
Vizör de tamamen kırılmış bu arada ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde idare edeceğiz. Zaten az bir vakit kaldı.
Ee, iki tarafından birden tutup kapattığında kapanıyor galiba, değil mi?
Evet. Bir de kilidi de kilitleyince açılmıyor.
Evet, o şekilde o şekilde idare edeceğiz bir süre.
Ama tek taraftan kapatınca atıyor.
Yapacak bir şey yok.
Yol halleri. <laughs>
Güzel bir yer bulduk. Ne diyorsun?
Bence de.
Bir tane de karavancımız var orada. Çok güzel. Bayıldım ben buraya. Şöyle göstereyim. Hemen nehrin kenarındayız. Köprü var. Bayıldım ben.
Arasak bulamayız ama aradık bulduk.
Aradık bulduk. <laughs> Hadi çadır kuralım. Gece ıslanmamak umuduyla hazırladık. Ne diyorsunuz, ıslanır mıyız?
Sanmayız.
Belki şuradan.
Nerede? Sanmıyorum ya.
Ben de sanmıyorum. Girerse şuradan şöyle bir iki damlacık girer, o kadar.
Aynen şuradan girerse girer. O kadar da
O da çok önemli değil, aynen.
biz elimizden geleni yaptık işte.
<laughs>
Bu kadar geliyor, ne yapalım? Bu gece menüde balık ızgara var.
Izgara.
Göster bakayım ızgarayı.
<laughs>
Oo, Lidl ızgarası. Kurduk tezgahı buraya. Manzaramız da burada.
Tente hiç geçirmiyor da tentenin altından çok ciddi yağması lazım.
Ya çok şiddetli yağarsa. Yoldayken çok şiddetli yağdı ama.
Eğimdeyiz. Eğimdeyiz. Oradaki sular buraya akabilir ama toprak emer diye düşünüyorum.
Evet.
Nehir falan taşıyormuş.
<laughs> Kameramızın bataryaları da şarj oluyor şu an.
Yok ya.
Yorulduk değil mi bugün?
Benim ağrıyor. Şey, tam bel kısmım ağrıyor.
Bu arada e, hiç nerede olduğumuzdan bahsetmedik. Neredeyiz biz?
Şebeş mi? Sebeş mi?
Sebeş.
Sebeş.
Sebeş'teyiz. Transalpina'dayız. Transalpina'ya çok yakınız. Yarın dağa çıkacağız. Çok güzel yollarda süreceğiz. Yağmur izin verirse. <laughs>
Yani inşallah yağmaz çünkü Berkay'ın en merak ettiği yer Transalpina Transfagaraşan. Muhtemelen motorcuların hepsinin en merak ettiği yerdir.
Evet, evet. Yani motorcular arasında şöyle bir tabir var.
Ben de merak ediyorum.
Bu iki yolu süren e, motorcuların hacısı oluyor.
<laughs>
<laughs> Böyle bir süregelen bir söz var. Yağmur olmaz, keyfini süreriz inşallah. Öyle istiyoruz canı gönülden.
Evet, yani bence sabahtan çıkarsak yağmur olmayacak.
Bana da öyle geliyor.
İnşallah yani sabahtan çıkarız yola.
Şu an yağıyor ama yapacak bir şey yok.
Şu an evet, şu an ıslatacak derecede yağmıyor. Yağarsa hemen şu tentenin altına gireceğiz.
Evet, öyle bir alan bıraktık zaten kendimize.
Pek sığabilir miyiz ama böyle otururuz belki.
Yapacak bir şey yok.
Zaten yemeğimizi hızlıca yiyeceğiz.
Aynen öyle.
Soğanlarımızı koydum bile. Şimdi balıkları da koyacağım. Devam.
Afiyet olsun.
Herkese iyi geceler. <laughs>